While I'm with my girlfriend.
Bedelsiz günah var mı? Beni sevene ateşe taptı. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar.
Бывает красива девушка, бывает меже водка.
Yine baştan yine sar baştan, her sene Yeşilköy alevli şorttan menekşe.
Uçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker günler solar.
Onlar gibi kör mü kalsaydım?
Dilem bu behrevani, dilem bu behrevani, dikele difevre, dikele difevre, bece.
Bit harder, yo. I'm a rider, pro rider. Bring the heat, boy. I'ma bring the fire.
Beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın.
Yeah, let me take their ass back to the club real quick.
I guess I'm just a play date to you.
Yapamazdım sensiz.
Geceler şahidim, sonu gel.